Arkadaşlar, Angela bildiğiniz gibi bizi izliyor. Bakalım bu gerçek mi diye bakacağız. Şimdi Angela'ya indirdim. İndirdim şu an. Reklam girmesin diye internetimi de kapattım. Ayarlarından satın aldım. Şuraya doğum tarihimize girelim. İlk önce görevleri yapalım. Ondan sonra da şey yapalım. Bak. Arkadaşlar aslında bizi duysun mu diye bir soru sorsak az sonra o zaman bir soru soracağım, bakalım nasıl bir korkunç cevap verecek. Öyle sorduğumuzda böyle korkunç cevap veriyormuş diye duydum. Gerçek mi diye bakacağız. Bak şimdi bir yapalım şöyle. Tom yapalım ismini ya. Yapalım ismini Tom. Çünkü hep olaylar Tom ismini Tom yaptığımda başlamıştı. Verelim. Beni neden izliyorsun? Arkadaşlar. Kapatalım ışığı. Bizi az sonra duyacak bizi. Uyusun şu anda. Beni neden izliyorsun? Lan soruyorum. Oğlum ben izin verdim ama ya. Daha demin arkadaşlar garip bir şey oldu. O olay dün olmuştu. Bunları yapalım. Ondan sonra nadir şeyler çıkacak şimdi. Şimdi şunları bekleyelim.
Bu nerede lan? Bu şurada. Bir soralım şimdi. Ama oyun sormama izin vermiyor. Çünkü eskiden denemiştim ya. O yüzdendir o. Soralım şimdi, cevap verecek mi ya? Beni neden izliyorsun? Herhalde böyle bunları yapmayı unuttum. Görevleri yapmayı unuttum. Ondan sonra şey yapıyorum. Şimdi soralım bir. Beni neden izliyorsun? Ya olmuyor arkadaş. Bir soralım şimdi ya. Ya bizi görüyor aslında da. Söylemiyor artık. Bu ne ya? He, şunu unuttum bir de. Görev olarak. Bir soralım şimdi. Ya cevap ver artık yani. Arkadaşlar sanırım artık beni duymak istemiyor. O gün sorduğum soruyu cevaplamak istemiyor galiba. Şimdi onun gözünün içine bakalım arkadaşlar. Profiline geldik. Şimdi onun içindeki şey ne? Şuradaki. Dur bir. Çekelim ondan sonra. Çektik. Ondan sonra şuna gidelim şimdi. Bu değil de böyle yerde kalmış arkadaşlar. Böyle yerde kalmış. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. O ne lan? Arkadaşlar görüyor musunuz? İçinde bir göz var. Siyah şeyler var ya. Onlar göz galiba. Bakın insan böyle insan kafasına benziyor. <gasps> Yoksa bizi izliyor mu ya? Doğru mu söylüyorlar?
Şöyle bir bakıyorum da. Şu ne? Bu ne? Arkadaşlar gördünüz mü turuncu şeyi? Bakın. Ana. Şu kişi ne? Şu kişi kim lan? Arkadaşlar Angela bizi izliyor. Kesinlikle. Kesinlikle bizi izliyor yalnız. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.